Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rocket Royale oynayacağız arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi PUBG'dan zor arkadaşlar bu oyun. PUBG'dan zor. Halkalı adam var. Arkadaşlar, siz de yükleyebilirsiniz. Çok güzel bir oyun aslında. Aha, beni öldürseniz. Adam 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 adam. Uy, bunu aldım ya, yeter bana. Bunu aldım ya. Adam nerede? Böyle yıkmalıyız maalesef. Baksana, tekli yıkıyor arkadaşlar bu. Bunu tokatlamalıyız. Tokat. Hadi lan öl. Adamda pompa var. Olmaz. Öldürsem var ya, daha yeni fark ettim ha. Allah, yazık. İnterneti gitmiş. İnterneti gitmiş. Neyse arkadaşlar. Bunu böyle. Bu evi yıkak. Yeter bana. Baksana tekte. Tak. Gördüğünüz gibi bayağı bir odun topladım. Kendimi öldüreceğim. Yer yok mu? Sen bunu dünya koy. Böyle koyamıyor musun? Tak. O zehirlenirim arkadaşlar ona basarsam. İki tane oldu, tamam, çok iyi. Mermi tamam. Mermi. Tamam. Gel bakalım. Dur, dur, dur. Bir çok fazla geliyor arkadaşlar. Ulan nedense çok fazla gelmedi. Sadece bir tanesini arkadaşımız aldı. Almasaydı da iyiydi. Neyse, biz gidelim arkadaşlar şimdi. İnşallah oyunu kazanırız. İnşallah.
Ya ben böyle yapmak istiyorum. Bak daha çok fazla kırıyor. Yani daha hızlı kırıyor arkadaşlar. Aha, bir aha oha. <laughs> Şansıma bak. Allah. Allah'ım hep yanıma düşüyor. Çok şanslıyım. Ha, takım arkadaşımız öldü. Şimdi ne yapacağız? Bu mermisinde oldu mermisini. Adam bu tarafta. Allah! Adam içeceğini içemeden hemen öldü. Bu ne? Adam ne bulmuş? Bu ne be? Hiç fikrim yok. Neyse. Şey içti mi? Ay, içmemiş Allah'tan. Yoksa onu öldürürdüm. İçmiş mi? İçmemiş. Yanımda iki tane var. Doldurayım. Doldur doldur doldur. Tam fullendim. Verelim o zaman. Bunu alayım, ben merak ettim abi bunu. Bu ne be? Ne o neydi? O neydi arkadaşlar? Oha, 305 tane şey var. Neyse artık biz yuvamızı yapalım. Ha, ben burayı yapacağım arkadaşlar. Ha, tam ben burayı yapsam yeter bana. Hayır, koyacaktım. Neyse. Ay. Yarabbi bak sakın kırma. Sakın. Sakın kırın deme. Kendime bir yuva yap.
Ne oldu? Onu hangi şerefsiz attı? Mermisi yok mu? Şerefsiz ya. Ya bizi bırakın ya. Bak atım demeyin var ya sizi gebertirim bak. Şimdi aha. Ben şimdi ayva yemedim mi? Şimdi bütün adamlar buraya roket atacak falan. Aha. Ama oyunu ben kazanacağım. Hiç kimse kazanamaz. <laughs> İnşallah ölmem. Yüksek dağ. Zaten odunumuz çok var. Görüyorsunuz 297. Ama yavaş yavaş azalıyor. Onu sakın kırayım deme. Seni gebertirim yoksa. Tamam. Ne oldu? Ha, başka birisi de kurdu. Görüyorsunuz. Buralarda kapattım da bak adama bak. <laughs> Adamla inşaat yaptık. Adam geliyor. Mal mısın lan sen? Kim attı bu şerefsiz? O kadar inşaat yapmıştık. Hiçbirimiz vuramadı ya buna. Sonunda birisi vurabildi. Ama adam bottu. Ama. O kaç tane odun oldu lan? Daha çok oldu. Adam orada. Adam orada inşaat yapmış görüyorum. Adam orada inşaat yapmış. İnşaat yapmış arkadaşlar görüyorsunuz. Bu ne? Buraya atacağım. Bu ne? Uy.
Gizli kalın lan bu. Uy, adamda ne var? Ne mermim yok. Adamın yuvasını kırdık arkadaşlar. Kır. Uy, ne oluyor? Ölsene. Sonunda. Sonunda <laughs> ölmedi. Biz bu oyunu kazanabiliriz. Hadi kaç. Ben burada durum ki ne? Adama gelmesin. Top lazım. Allah gitmiş. Ben sizin yapacağınız işe. Ben bunu etrafına koyayım. Tamam. Bunu da koymadık mı? Ben gideceğim o. Oyunu ben kazanacağım. Kendi bombamı kendi patladım. Ya üf. Ya Rabbi. Arkadaşlar artık videoyu sonlandıralım. Like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.